Ben de diyor. Siz? Ben de varım diyor. Adın soyadın? Ahmet. Ahmet Çelik. Ben de ağa olacağım diyor. Bakın arkadaşlar şunu söyleyeyim. Daha çok para ve katkı sağlasınlar. Evet, olduğumuz yerde geriye dönüyoruz. Evet, çok güzel. Şu kalabalık niye şurayı bir açalım lütfen ya. Şu amcayı da buradan bir alın lütfen. Amcayı bir alın oradan. Evet. Şimdi beyefendi dedi ki ben iki yüz yetmiş beş liraya ağalığı alıyorum. Siz ne diyorsunuz? üç yüz milyon liraya ben de dedi beyefendi. Siz? beş yüz milyon. beş yüz milyon liraya ağalık burada. yedi yüz elli milyon. bir milyar liraya ben de ağalık diyor. Evet. Tabii tabii. Hadi bakayım İsmail Ağa. beş milyara ben de ağalığı kimseye vermem diyor. Eski ağamız beş milyara ben de ağalık diyor. Yok. Beni kırmaz İsmail Ağa ya. Üç buçuğla beşin arasında ne var? Tamam, şu anda üç milyara ağalık ben de diyor. Şimdi sırayla gitmeyeceğim. Sırayla gitmeyeceğim. Yalnız ben isminizi tabii unutuyorum. Bağışlayın, özür dilerim. beş milyar liranın üstünü artıran var mı? Var mı efendim? beş liraya İsmail abi diyor. Bir iki tur atacağım ya. Güzel. Sana çok büyük rakam yakışıyor. Vallahi bak. Geçmiyor olur mu? Eski o. Elektriği, suyu, yolu. Eksik bak, elektrik kesiliyor ikide bir. Hizmet geri köye dönecek. Bir tur atacağım. Söyle bakayım hanım. Ben çıkıyorum diyen var mı içinizde? Yani ben eski ağanın söylediği rakamın üstüne çıkıyorum. Peki dışarıdan şu anda ben beş milyarın üstüne çıkıyorum ağalığı alacağım diyen var mı içinizde? Böyle yürekli Alışlı köyünden biri var mı içinizde? Efendim? Ben mi göre? Bak bu ağa beş lira dedi. Gidiyorum şimdi. Ne diyorsun son olarak? Alkışlayalım Sayın İsmail Bey'i. altı milyara bende diyor. Çok teşekkür ediyorum, evet. Gerçekten altı milyara. Siz ne diyorsunuz beyefendi? Efendim? Efendim?
Tekrar tekrar. Halil Bey altı iki yüz elliye bende diyor. Sayın Muhtalip, siz inşaat sektöründesiniz değil mi? Hangi inşaat? Yılmaz Harfiyat. Harfiyatçıları ben Ankara'da tanıyorum. Özellikle İmranlılar harfiyatçılığı çok yaparsan elinden almışım onların. Ben Aktürk İnşaat'ın şantiye müdürüyüm gerçekten. Sana bir harfiyat işi ayarlayacağım. Sen şunu on de. Samimi olarak söylüyorum. on de sen şuna. Ya bir harfiyatçıya yakışmaz iki yüz elli beş yüz ya. on de ya, ben sana alkışlayalım. Yılmaz harfiyatı değil mi? sekiz milyara ağalık bende diyor. Ben yoruldum arkadaş, ben gidiyorum. Bu işi yapacak biri varsa gelsin. Yılmaz Baba sana teşekkür ediyorum gerçekten ya. Vallahi billahi. Baba senin ad neydi? Ahmet Baba sen ne diyorsun bu işe? sekiz iki yüz elliye ben de diyor Ahmet Bey. Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Evet. Gülşehir Şimşek. Ula ada bak soyada ne kadar güzel ya. Gülşehir. on lirası. Kaç diyorsun? Ulan sekiz buçuk diyor. Hadi arkadaşımızla bir alkışlayalım. Sekiz buçuk dedi. Beyefendi senin şu cemaliğin güzelliği, takım elbise. Vallahi. On ne diyor? Faik Baba diyor ki ben dokuz diyorum diyor. Alkışlayalım Faik Bey'i, dokuz lira. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Akyol Harfiyat'tan Hamza Akyol. Samimi olarak söylüyorum. Sen de kartını ver, sen de kartını ver arkadaş. Bak samimi olarak söylüyorum. Ben size harfiyat işi vereceğim. Hile yapmıyorum. Ama senin mesleğini bilmiyorum bu harfiyatçı. Ne diyorsun? Akyol Harfiyat. Abo. on deseydi on birin üstüne çıkan olacaktı. Bak on iki yüz elliye Akyol Harfiyat'ta. Hayırlı olsun, alkışlayalım. Ağalığınız hayırlı olsun. yirmi beşe gider işte dostlar, yirmi beşe bu ağalık gider. Ama otuz veren de olabilir belki. Evet sizi görelim. İsim ne? Adem Şimşek, sen ne işle uğraşıyorsun? Ana. Adem Şimşek sen de kartını ver bana. Samimi olarak söylüyorum, görüşeceğiz. Ankara'dasınız değil mi? La hemşeriyik zaten, yani toprağın adamıyız. Suyumuz sizin buradan geliyor bize. Adem diyor ki ben mali müşavirim diyor. on bir milyar. Harfiyatçılar kim oluyor? Onların hesabını ben yapıyorum diyor zaten. Doğru mu? Vallahi billahi. on bir. Adem mali müşavirlikten on bir milyara. Peki İsmail Baba duruşun çok güzel. Vallahi billahi. Ağalık da yakışır sana. Fırat İnşaat'ın sahibi mi? Kutlarım sizi. Ya şapkayı bir koysak yakışıyor mu?
Ya vallahi yakıştı ya. Vallahi bir resmini çekin, çok güzel yakıştı ya. Allah! Poşu da arkadan rüzgar gibi esiyor böyle. Evet İsmail Ağa. Biz ağa seçemek, köyümüz ağasız kalır diyordunuz. Buyur. Daha neler var? Evet, eski ağayı görelim. Eski ağa. on beş milyara Fırat İnşaat'ta. Seninki hangi nakliyat? Muslu İnşaat ve Harfiyat değil mi? Evet, Muslu İnşaat'ı görelim efendim. Evet. Evet. Sayın İsmail Bey diyor ki ben çekiliyorum, yoruldum, arkadaşlarıma bırakıyorum diyor. Bir tokalaş onlarla. Çabuk güreşçilerimiz bekliyor. Hayırlı uğurlu olsun. Daha bitmedi. Bitmedi. yirmi beş lirayı hedefliyoruz. yirmi beş lirayı. İçinizden biri de son saniyede ben ağayım diyebilir. Var mı la ben ağayım diyen? Gel la, gel bakayım buraya, gel. Kaç lira veriyor? Kaç lira veriyor? E? Kurban, bura seçim meydanı değil. Burada atmayla olmuyor. O adamlar söylerken muhasebesini yapıyor canım. Başarılar dilerim, sağ ol. Hadi oturalım, çocuklar yerine otursun. Evet. İsmail Ağa, İsmail Ağa sen şimdi sen şimdi şöyle karşılarına geç, seni örnek alsınlar. Şu anda on beş milyara Fırat İnşaat'ta İsmail Bey'de. Dışarıdan katılmak isteyen var mı efendim? Çocuklar lütfen, espri bitti. Bak sizleri çok seviyoruz. Evet. Evet, şu anda Fırat İnşaat'ta değil mi efendim? Ne güzel isim bulmuşsunuz ya. Fırat, Fırat. Ya siz ne diyorsunuz? on beş beş yüze Yılmaz Harfiyat ağalık bende diyor arkadaşlar. Alkışlayalım kendisini bir lütfen. Alkışlayalım. Ama eğer siz alkışlamazsanız var ya, hiçbir tadı olmuyor ki. Evet, sizi Sayın Ahmet Çelik on beş beş yüz liraya ağalık orada. Ne diyorsun? on beş yedi yüz elliye bende diyor ağalık. Alkışlayalım onu da lütfen bir. Bacılar alkışlayın. Teşekkür ediyorum. Evet. Gülşehir Şimşek. Ahmet benim abim olur, ben onu geçemem diyor. Geç ya. Bugünün küçüğü yarının bir... Evet, bu kardeşimiz de diyor ki o benim büyük bacanağım olur diyor. Ben de onu geçemem diyor. Peki, teşekkür ederim. Sağ ol. Sen de çıkıyorsun. Ağalar şöyle geride kal. Çıkanlar bu tarafa gelsin. Yılmaz Harfiyat lütfen. Sen henüz çekilmedin. Çekiliyorum diyorsun. Çekeyim. Peki benim saygım var diyor. Peki siz ne diyorsunuz Sayın Mali Müşavirim? Efendim? Peki sizi de başarılar dilerim. Sağ olun, var olun. Sen ne diyorsun on beş yedi yüz ellinin üstüne?
Kime? Ahmet de. Evet, şimdi şimdi artırarak geliyorduk. Burada Fırat İnşaat'ı göreceğiz. Efendim şu anda on sekiz milyara Fırat İnşaat'ın sahibi Sayın Yılmaz Bey ağalığı aldı efendim. Hayırlı uğurlu olsun. Hepinize hayırlı uğurlu olsun. Alkışlıyoruz. Ağayı evet bir dolaştırıyoruz şöyle. Davul zurna nerede? Davul zurnayla böyle gençler yardım edin. Daha çok genç, daha çok genç. Evet, alkışlıyoruz ağamızı. Herkes alkışlasın lütfen. <laughs> Ulan düzenli kaldırın, adamı düşürürsünüz. Aferin maşallah, aferin. Ortada, ortada. Dikkat edin. Öndekileri çöksün, öndekiler arkadakiler de görsün. İyi, iyi.
Evet, bir alkışlayalım gençleri. Bir alkışlayalım. Kim bir puan alırsa galip olacak. Ha gayret. Sevgiye, saygıya dayanıyor. Bildiğiniz gibi vur.
Evet, mini güç, mini gücü selavatlamak üzere.
Allah Allah illallah. Alkışlarla diyelim maşallah. Müzik koy gelsin.
Fatih, şuraya şey yap lan.
Fatih şuraya bir geri çek.
Başlayalım delikanlıyı bir. Maşallah. İkinci olan delikanlı Mevlüt Budak Yozgat. Başarılar diliyorum ikinize de. Ağanın yanına gidin, elini öpün bakayım ağanın. Ulan iki elini birden öpün ağanın. Tek elini öpmen. İki elini birden öpün. Evet, vakit kaybetmiyoruz hemen. Vakit kaybetmiyoruz çünkü evet, küçük ortalar hazır olsun. Küçük ortacılar hemen hazır olsun şurada. Şöyle ip gibi bir sıraya girelim gel.
Serdar Bulut Yozgat. Fatih Yerli Çorum. Osman Osman Yusuf Naneci Ankara mı Afyon mu? Afyon. Serdar Şimşek Yozgat. Murat Karlı Samsun. Evet. Nuh Akgöl Yozgat. Murat Karabulut Aydıncık, yani Yozgat. Bir dakika. İbrahim Ertuğrul Çekerek Kavakalan. Mesut Karabıyık Çorum. Fatih Karabel Yozgat. Osman Osman Özaydın Adana. Fahrettin Can Aydıncık. Yusuf Köse Yozgat. Bu Yusuf Köse, öbür tarafta da bir Köse daha var. Bunların ikisi kardeş. Ve Ankara TEDAŞ'ta güreşiyorlar. Yozgat Güreş Eğitim'de yetiştiler. Şu anda milli takımda güreşiyorlar. Murat Karabıyık Çorum. Cabir Muşlu Yozgat. Nuh Akdağ Tokat. Mehmet Yozgat. Evet, e, pardon. Mehmet Yozgat, e, soy ismi gibi kendisi Yozgatlı. Gençler Avrupa, Dünya şampiyonu. İki sefer Avrupa, bir sefer gençlerde dünya şampiyonu ve aynı zamanda Büyükler Avrupa üçüncüsü.
Ömer Karabıyık Çorum. Evet Cazgır, bu kadar benden spikerlik yeter. Beyefendi buyurun.
Şimdi efendim sıfır altı V D S kırk iki sıfır altı. Ya öndekiler çöksün. Öndekiler çöksün, arkada görsün.
Hazır mı açtın? Sen mi açtın lan? Seyreyle abi. Sen şuraya geçsene böyle.
Efendim bu gençlerimizi bir alkışlayalım lütfen. Çok çetin mücadele ediyorlar. İkisi birbirinden çetin maşallah. Final, evet. Evet. Efendim şu anda küçük ortanın yarı finalini yapıyoruz. Bir tanıyalım gençleri.
Şimdi kırklar haftası ya. Ya bir hafta sonra alın, bir hafta önce alın diyor. Ben de işte üç yüz tane güreşçi gönderdim.
Gönderir ya.